Selamlar saygılar millet. Bugün yepyeni bir gün sonuyla daha karşınızdayım. Bugün neler yaptık neler ettik bunlardan bahsedelim. Ee, gayet güzel bir gündü. Neyse videoya geçmeden önce arkadaşlar e, bugün Instagram üzerinden bir D M aldım. D M'de bir devlet okulunda galiba akıllı tahtadan bütün sınıf oturup böyle bir sınıfça oturup izliyorlardı benim bir videomu, son, son videoyu. Galiba çok net kestiremedim. Resim çok kaliteli değildi ama e, on krallar izliyorsa onlara selamlarımı saygılarımı iletiyorum. Baş tacılar eyvallah. Bugün arkadaşlar toplam dokuz saat çalıştık. dokuz saatimizin gerçekten her bir dakikası çok çok verimliydi. Şu an saat on bir buçuk. Ben bir on ikiye kadar bir mola vereceğim. Ondan sonra sabaha kadar biraz devam etmek gibi bir aşkı isteğim var. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bugün arkadaşlar A Y T fizik e, loading dedim artık, yani yardırdım. E, toplam beş video e, yok, şu an üçüncü videomu bitirdim. dördüncü ve beşinci videom soru çözümleri kaldı. Onları da izleyeceğim. Sonra e, bu şöyle de notlarımı göstereyim. İki tane özene bezene yazdığım not var. Sonra bunları bitirip sonra şu V A F'tan on birinci sınıfta almıştım. Yani sıfır hiç çözülmemiş. Buradan arkadaşlar altı tane vektör testi var. Bu altı testi de temizleyip bugünkü fizik serüvenimizin sonuna gelmek istiyorum. Neyse sonra bugün arkadaşlar okulda bir deneme olduk. üç, üç D yayınlarından. Yani biz e, sınıfça aldığımız için parayı verip arkadaşlar sınıfça branş denemesi alıyoruz. Neyse bugün bunu aldık. Yani gayet zevkli bir denemeydi. Çözdük işte yani. Şöyle, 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 şöyle. Gerçekten zor sorular vardı. Şu soruda takıldım. Çok çözemedim ama. Sonra şöyle, şöyle. Şu sayfa ben çözemedim arkadaş bu sayfayı. Çok başaramadım. Geometrisi çok tatlıydı gerçekten. Yani anamı ağlattı. Özellikle şu soru benim var ya içimden geçti arkadaşlar. Çözene kadar. Çok basit bir soru ama çözene kadar ciğerim söküldü. Sonra şu soru, şu soru gayet güzeldi. Şu soruda bir analitik geometri sorusu. Şunu yapamadım. Ya bakacak vaktim kalmadı. Geçtim. Ya bayağı işaretledim yani. Neredeyse birkaç boşum var. Onun dışında sıkıntımız yok. Onu çözdük. Sonra iki, e, iki bin on üç Y K S Türkçe çıkmış sorularını çözdüm. Gösteremiyorum. kırk soru buradan geldi zaten. Sonra Bilgi Sarmal T Y T Matematik kitabı var biliyorsunuz. Ben bunun fotokopisini aldım. Ee, bunu da göstermesem iyi olabilir ama e, işte bundan iki kısmı çözdüm arkadaşlar. Veri, istatistik ve mantıkla ilgili kısımları bugün okulda temizledim. E, orayı da bugün bitirmiş olduk. Sonra A Y T Kimya geçtim arkadaşlar. A Y T Kimya'da neredeydik? Şöyle. Modern atom teorisi dediğimiz şu kısım var ya arkadaşlar. Şu kısmı bugün çalıştık. Bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Periyodik özelliklere kadar geldim. Ondan sonrası artık Allah'a emanet. Umarım yarın halledebiliriz. Sonra şu üç D arkadaştan da işte sorular falan fistan. Buraları temizledik ettik. Şurada çıkmışlar var, hala gösteremiyorum ama işte ya anladınız arkadaşlar beni, bu arkadaştan da sorularımızı temizledik. Sonra ben biliyorsunuz arkadaşlar şu A Y T matematik kampını bir ara saldım. Okul yazılıları falan fistan on ikinin konularını halledeyim falan derken bir tık burayı saldık. Ee, gevşettik burayı. Sonra bir hemen şöyle bir polinomu hızlı bir tekrar ettim. Sonra rehber matematikten birkaç tane video tekrar ettim. Mert hocamla kitaptan tekrar ettim. Sonra şu kankimden e, üç dört beş abiden bir üç test falan patlattım şöyle el halinden. Hatta üç test mi? üç testi de yaralamışım bırakmışım.
E, çünkü gerçekten tükenmişim herhalde. Aynen. Bunu okulda yapmıştım galiba. Yok bunu yok lan bunu burada yaptım aynen. Burayı da böyle yapmış olduk. Ya bu eksik kalan kısımları da tamamlarım yüksek ihtimalle öyle yatarıyorum. Çünkü gerçekten çok iyi bir gündü. Şimdi e, birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar bu ara gerçekten bir şey var ya. Üzerimde mental açıdan ve ruhen çok yorgun hissediyorum kendimi. Gerçekten dinlendim bakın. Gerçekten bir gün dinlendim. Ya dedim abi ben bugün dinleneyim bak gerçekten kendime gelemiyorum. Abi yok olmuyor. Yani bunu üstümden atamıyorum. Ee, yorgunluğumu ya da e, ruhen yorgunluğumu üstümden atamıyorum. Bu yorgunluk dışarıya da çok yansıyor. Yani arkadaşlarıma da çok yansımaya başladı. Yani çok önemli mi? Çok önemli değil o kısmı ama ben kendim çok önemliyim şu anda. <laughs> Her neyse bakın gülmeden anlıyorsunuz da sıkıntı yok. Sahte gülüşler. Neyse ee, arkadaşlar anlayacağınız her şey yolunda değil. Yani yolunda evet. <laughs> e, ders olarak her şey yolunda. E, mutluyum açıkçası ders konusunda. Gerçekten e, ve yıl sonunda inşallah size bu kanalda o hayal ettiğim başlığı atmak istiyorum. Bak şu an bir duygulandım. İnşallah o başlığı atacağım. Bunu tabii ki burada paylaşmam hoş olmaz. Çünkü bir hayal. Olduğu zaman paylaşmam görürsünüz zaten. İnşallah o başlığı atacağım. Hepinizi çok çok seviyorum canlarım. Hedeflerimiz doğrultusunda çalışmak bizim için bir e, düğün gibi bir şey. Yani Savaş Türk'ün düğünüdür diyoruz ya, onun gibi bir şey bu da. Bizim için hedefler uğruna çalışmak bir boyun borcudur. Şu silgiyi de annem izliyorsa vallahi yapacak bir şey yok. üç D'nin analizini yaparken, üç D'yi de biraz çözerken, e, yapamadığım soruların birkaçını analiz ederken arkadaşlar <laughs> savaş muharebesi çıktı da sıkıntı yok. Hepinizi çok çok seviyorum canlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, hoş kalın.